Daha önce oğlu Hakan Ural ile ilgili tek gecelik ilişkimin ürünü sözleriyle tartışma yaratan Selçuk Ural, Enver Aysever'e konuk oldu. Aysever'in Hakan Ural sorusu üzerine Selçuk Ural yine kendini tutamadı. Ünlü müzisyen Selçuk Ural'ın oğlu Hakan Ural ile arasındaki ilişki zaman zaman gündeme geliyor. Hakan Ural'ı kabul etmeyen Selçuk Ural nadir konuşuyor ama konuşunca da adından söz ettiriyor. Daha önce oğlu hakkında arayamaz beni, arayamaz beni, devlet erkanı da bizi barıştırmak istedi, benim öyle bir oğlum yok, bir tane kızım var benim diyen Selçuk Ural, Enver Aysever'e konuk oldu. Aysever, Selçuk Ural'a Selçuk Ural olarak Hakan Bey'in entelektüel olarak, kanaat önderi olarak Türkiye'ye fikir verebilecek düzeyde ve eğitimde olduğunu düşünüyor musunuz sorusuna yanıt verdi. Selçuk Ural ise oğlu oğlu ile ilgili bu soruya öyle bir yanıt verdi ki, düşünmüyorum zaten, basındaki insanlar neler yazdığını okuyorsundur herhalde yani. Evet, okurken içim acıyor. Çok kötü şeyler yazıyorlar. Allah sonunu hayretsin. O da bir gün büyüyünce bunların farkına varır ifadelerini kullandı Selçuk Ural. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.